Peygamber aleyhissalatu vesselam ene miftahul ilmi ve babuha aliyyun buyurarak kendisinin ilmin anahtarı, Hazreti Ali'nin ise ilmin kapısı olduğuna işaret etmiştir. Yine Efendimiz Aleyhissalatu vesselam ilmi tarif ederken, tanımlarken rütbetül ilmi a'ler ruteb buyurarak rütbelerin en yücesi ilim rütbesidir demiştir. Evet, ilme talip olan, ilme arzulayan kıymetli izleyiciler, sizlere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Rabbim çıkmış olduğunuz bu yolda sizlere muvaffakiyetler nasip eylesin. Azminizi, gayretinizi artırsın inşallah. Evet, bugüne kadar işlediğimiz derslerde böyle kısa kısa videolarda kısa kısa dersleri anlatarak sıkmadan, usandırmadan bu tecvid ilmini en güzel şekilde anlamanızı sağlayacağız. En son meddi munfasılı anlatmıştık. Şu an gördüğünüz gibi meddi lazım bahsimiz burada açık. Meddi lazım. Ancak bundan önce kısa bir tekrar yapmak istiyorum hemen. Geçmişteki bilgileri hemen tazeliyoruz. Şöyle geriye bir gelelim. Burada munfasıl ve muttasıl var. Bir daha geri gelelim. Burada da meddi tabi ve giriş bahsimiz var. Arkadaşlar, giriş bahsinde şundan bahsettik. Dedik ki iki mevzu vardı. Biri harfi met, vav ya elifti. Sebebi met ise hemze ile sükundu. Yani uzatma harfleriyle uzatmaya sebep olan şeylerden bahsetmiştik. Uzatma harflerinin vav ya elif olduğundan uzatmaya sebep olan harflerin ise uzatmaya sebep olan şeyin ise hemze ile sükun olduğundan bahsetmiştik. Öncelikle meddi tabii'de biz şunu anlattık. Uzatma harfleriyle işlem yaptık. Buna da meddi tabii dedik. Harfi metten şu vardı, sebep metten bir şey yoktu, meddi tabiiydi. Bunu geçtik hızlıca. Meddi muttasılda uzatma harfleriyle yani harfi met ile sebebi metten birlikte bahsettik. Buraya dikkat edelim. Ancak meddi muttasıl ile meddi munfasılda Sebebi met olan hemze ile sükun vardı ya. Hemze ile sükun, yalnızca hemzeden bahsetmiştik. Muttasıl ve munfasıldan demiştik ki harfi metten sonra sebebi met hemze olup bir kelimede vaki olursa meddi muttasıl, ayrı kelimede vaki olursa meddi munfasıldır demiştik. Kısaca şu bilgiyi de anekdotu da burada vermiş olalım. Kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz, tekrar edelim, ders kaydımızda kalsın. Dik hemze gelen yerlerde genel itibariyle meddi munfasıldır. Kırık hemze, yani o küçük hemze olarak gelen yerler ise meddi muttasıldır. Ancak bunun istisnaları var mıdır hocam? Evet, vardır. Hemen aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Neresi mesela? Haulâi kelimesi. Burada haulâi yazılırken küçük emzenin, yani ilk söylediğimiz haü, burada vav'ın üstünde yazılı kırık hemzedir. Ancak ha kelimesiyle ülâi kelimesi ayrı kelimelerdir. İlk etapta burası meddi munfasıldır. Bu da bilinmesi gereken bir husustur. Yani öyle dümdüz işte dik gelen yerler munfasıldır, küçük gelen yerlerde, küçük gelen hemzelerde ise muttasıldır deyip böyle dümdüz otobandan gider gibi de gidemeyiz. Evet, burada dikkat çekmem gereken şey, onun için bu tekrar yapıyorum. Harfi metten sonra sebebi met hemze olursa kısmı ya muttasıl olur ya munfasıl olur. Anladık mı? Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen dersimize gelmiş bulunduk. Meddi lazım. Yani şunu söyleyebiliriz. Hani vav mukadder, ya'yı mukadder vardı. Bu en son bahis neydi? Munfasılda değil mi arkadaşlar? Vav mukadder, ya'yı mukadder. Yani harfi meddi çeken, harfi meddin, tamam mı? Ne diyor misalde mesela? Ve ma yukezzibu bihi illa. Burada h'yi çeken şurada arkadaşlar. Bihi illa. Burada h'yi çeken harfi metten gizli bir ya'nın olduğunu yahut diğer sayfada gizli bir vav'ın olduğunu bahsediyor. Çok da büyütülecek, böyle anlamak için kendimizi parçalayacak bir durum yok. Gayet açık, gizli bir yağ vardır. Yani yağ-ı mukadder adı odur. Mukadder gizli demektir. Mukaddera şeklinde. Dolayısıyla çok da büyütülecek bir mevzu değil. Meddi munfasıldır dersiniz, geçersiniz. Sadece yağının gizli olduğunu söylersiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi asıl dersimize, konumuza gelelim. Kısaca tekrarımızı yaptık. Nerede kalmıştık? Babu meddi lazım. Evet arkadaşlar. Meddi lazım konusu. Yine her zaman her ne vakit ki diyerek kaçan harfi metten sonra, bakın harfi meddimiz varmış ilk etapta. Harfi metten sonra sebebi met sükun vaki olsa meddi lazım olur. Tarif budur arkadaşlar. Harfi metten sonra sebeb met sükun lazım vaki olsa. Tamam mı? Harfi metten sonra sebeb met sükunu lazım vaki olsa meddi lazım olur. Meddi lazım dediğimiz zaman aklımıza sükunu lazım gelecek. Harfi metten sonra sebeb met sükunu lazım vaki olsa meddi lazım olur. Peki burada yeni bir şey öğreniyoruz. Sükunu lazım ne demek değil mi? Bunu sormamız lazım. İşte onu soruyor. Diyor ki sükunu lazım neye dirler? Neye derler sükunu lazım? Cevabını da vermiş. Vakfen ve vaslen sabit olan sükuna derler. Evet, vakfen ve vaslen yani duruş halinde, vakıf halinde ve vaslen geçiş halinde, vasıl halinde sabit olan, asla değişmeyen sükuna derlermiş. Kıymetli arkadaşlar. Şimdi devam edelim hemen. Yavaş yavaş anlaya anlaya gidiyoruz. Ne dedik? Harfi metten sonra sebeb met sükûnü lazım vaki olursa meddi lazım olur. Sükûnü lazımın ne demek olduğunu öğrenmemiz gerekiyordu. O da neydi? Vakfen ve vaslen sabit olan sükundur. Bunu da öğrendik. Devam edelim. Ve dahi bu meddi lazım dört türlüdür. Evet, meddi lazımın dört türlüsü, dört şekilde olanı varmış. Yani dört şekilde olabiliyormuş. Neymiş onlar? Biri meddi lazım kelimeyi müthakkale değerli arkadaşlar. Meddi lazım kelimeyi, evet, meddi lazım kelimeyi müthakkaledir. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Ağır kelime. Yani demek ki telaffuzu söylenmesi lisana sıklet veriyor, ağırlık veriyor ki örnekte göreceğiz. Misali veleddallin. Evet. Söylemesi de gayet zor. Siz de bunu yaşarsınız. Elhamdü El-hakkatu. Evet. Yine bir tane daha var. Te'muruni. Evet arkadaşlar. Üç tane yine misal verdi, örnek verdi. Veleddallin el-hakkatu te'muruni. Bunlar meddi lazımın kelime-i mütakkale yani ağır kelime şeklinde geldiğine örnekti. Nasıl anlatıyoruz arkadaşlar? Veleddallin derken, veleddallin derken arkadaşlar. Şimdi tarifimizi bir hatırlayalım. Harfi met olacak. Yani harfi metten sonra sebep met sükûn lazım. Asla değişmeyen, vakıf halinde, vasıl halinde değişmeyen sükun olması lazım. Diyor ki veleddallin. Şimdi arkadaşlar bu dat harfini gördük, değil mi? Datı çeken harfi metten, bak orada elif var değil mi? Veleddâ, harfi metten elif var. Sebebi metten ise şuraya iyi dikkat edelim. Sebebi metten ise lam var. Birinci lam. Veleddallin. Yani lam aslında arkadaşlar burada nasıl söyleyebiliriz? Şu kalemimizi eğer düzeltebilirsek hemen sizlere orada iki tane lam yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada aslında o şeddeli lam, evet o çok belli olmadı. Hemen kalemimizi değiştirelim. Şöyle hatta siyah yapalım. Evet arkadaşlar şöyle, yani şurası veleddallin kısmı olsun desek, yani şurada birinci lam var, bir de ikinci lam var. Bu şedde bu iki lamın yan yana yazılmasını engelliyor ve kolaylık olsun diye de yazıda zaten buna engel oluyor. İşte datı çeken harf metten elif sebep metten ise birinci lamın sükûnu var. Bu da hiçbir zaman değişmez. Onu biz her zaman orada okuruz. Dolayısıyla işte harfi metten sonra sebep met sükûnu lazım. Yani asla değişmeyen sükûn vaki olduğundan dolayı burası meddi lazımdır. Ve şedde varsa işte kelimeyi mütakkaledir. O da kelimede bu durum çünkü arkadaşlar. Onu da o şekilde ayıracağız. Yani burası harf değil. Burası bir kelime. Ve şeddeli Gördüğünüz gibi dat da şeddeli, lam da şeddeli. Dolayısıyla kelime-i mütakkaledir diyoruz. El-hakkatu ve te'muruni kelimeleri de aynı şekilde kıymetli arkadaşlar. Devam edelim. Biri meddi lazım, değil mi? Biri meddi lazım. Önce şu rengimizi tekrar teyit edelim. Meddi lazım kelime-i muhaffefedir dedik. Meddi lazım kelime-i muhaffefedir. Evet, gördünüz arkadaşlar. Meddi lazım kelime-i muhaffefedir. Misali el-ane gibi. Neymiş? El-ane. Bak bu da bir kelimedir. El-ane. Yani elif, lam, ra gibi harf değildir. İşte bu da şedde olmadığından dolayı. Lisana ağırlık veren herhangi bir durumda olmadığından dolayı. Zaten bak orada cezim var. El, ane. Burada işte a'yı çeken, baştaki hemzeyi çeken gizli bir elif var. Sebep metten ise birinci lamın sükûnu lazımlığı vaki olmuş. Artık lazımlığı, sükûnu, birinci lam sükûnu lazım olarak vaki olmuştur. Meddi lazım kelimeyi muhaffefedir diyebiliriz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ve biri meddi lazım harfi mütakkaldir. Misali elif, lam, mimin lamı. Buraya bir çizgi koyalım. Ne dedik? Elif, lam, mimin lamı. Burada arkadaşlar elif, lam, mim derken şöyle elif, şöyle koyu harfle yazmak istiyorum. Elif, lam, mim. Tam olmadı. Daha açık yazmak istiyorum. Elif, lam, bir de mim diyelim. Evet. Burada arkadaşlar şu son kısmını mim olarak kabul edin. Elif, lam, burayı çekiyoruz değil mi? Lam. Bak. Burada birinci mimde cezim, ikincisinde ise uzatıyoruz bak. Lam, mim derken bir tutuyoruz ya. İşte orada sükûnu lazım var arkadaşlar. Tamam mı? Buradaki lam, derken burası meddi lazımdır. Lamı çeken harf metten gizli bir elif. Sebep metten ise birinci mimin sükunu, birinci mim sükunu lazım olarak vaki olmuştur. Meddi lazımdır diyoruz kıymetli arkadaşlar. Evet, hemen dersimize devam edelim. Ve elif la mim sadın lamı, bu da yine aynı şekilde. Elif la mim sad. Bu hurufu mukatta örneğinde lam burası neymiş? Elif la mim sadda lam mim derken buradaki lam yine meddi lazımmış. Bunları kendiniz defterinize, kitabınıza not tutarsanız, yani kırık, yani hurufu mukatta şeklinde yazarak gözünüzün önüne alırsanız ve meddi lazım olan kısmı da kırmızı kalemle ayrıyetten kalemi değiştirerek yazarsanız sizin için daha faydalı olur diye düşünüyorum. Ve son olarak da da, sin, mimin, sini gibi orası da neymiş yine meddi lazım imiş. Meddi lazım harfi müsakkal imiş değil mi arkadaşlar? Harfi müsakkal. Neden? Şedde var. Hocam şeddeden de bahsedin derseniz hemen ondan da bahsedeyim. Son örnekte da, si, mi. Bak burada ne yapıyoruz? Nun sakin mime uğradığından dolayı orada o kaydeyi biliyorsunuz bir defa. Değil mi? Bir şeddeli, idgamlı durum var bak. Si, mim. İşte bundan dolayı bir sıklet, ağırlık var. Bundan dolayı müsakkal ediyoruz. Harfte olduğundan dolayı da hurufu mukattalar zaten değil mi bunlar? Harfte olduğundan dolayı da harfi müsakkaldir diyoruz. Ve devam edelim dördüncüsüne. Biri meddi lazım harfi muhaffeftir. Misali elif, lam, mim. Değil mi? Mimin mimi. Nerede kalmıştık? Yani ibare de artık gözümde karıştı. Elif, lam, mimin mimi ve elif, lam, mim sadın mimi ve sadı ve elif, lam, ra'nın lamı ve ha mimin mimi gibi maşallah bol bol örnekleri var. Ne dedik? Harfi muhaffefe. Hemen bir tanesini elif, lam, mimin mimi dedi. Elif, lam, mim.
Evet. Elif, la, mimin mimi. Arkadaşlar lamı neydi? Müsakka, elif, la, mi. Burası neydi? Müsakkaldi. Ama mim en sondaki mim derken mimi çeken harfi metten ya, sebep metten ise diğer mimin sükûnu lazım olarak vaki olduğunu gördüğümüz için meddi lazım harfi muhaffeftir diyoruz. Son örnekte ne diyordu? Hamimin mimi gibi. Hamim. Hamim mimi çeken arkadaşlar harf metten ya, sebep metten ise ikinci mimin sükûnu lazım olarak vaki olduğunu, geldiğini görüyoruz. Buna da meddi lazım harfi muhaffeftir diyoruz. Devam edelim. Biraz burayı düşünerek takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Meddi lazımın meddi. Evet, meddi lazımın meddi neymiş? Buna bakacağız. Meddi lazımın meddi sayfamızı çevirelim. Meddi lazımın meddi vaciptir. Kıymetli arkadaşlar. Hemen çizelim. Müttefakun aleyh olduğu için yani herhangi bir ihtilaf, bir sıkıntı yok. Dolayısıyla bundan dolayı diyorlar ki meddi lazımın meddi vaciptir. Ve bunun mertebesi cemi kurra katında 4 elif miktarı met olunmaktır. 4 elif miktarı uzatıyormuşuz meddi lazımı. Kıymetli arkadaşlar. Evet, bugünkü ders biraz böyle bu meddi lazımın 4 türlüdür dedikten sonra biraz size zor gelmesin. Oraları teker teker böyle misallere anlattım. Anlamadığınız yer olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıyetten izahat getirebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece birazcık daha dikkat istiyor. Harflerde olanlar huruf-u mukattalar olduğundan dolayı harfi müsakkale veya muhaffefe diyoruz. Harfte ise huruf-u mukattaların içinde ise bu mevzu, bu tecvid kuralı harfi dedikten sonra müsakkale mi muhaffefe mi derken orada da o çözdüğümüz yerin O tecvid kuralının şeddeli mi şeddesiz mi olduğuna dikkat edebilmemiz gerekiyor. Şeddeli ise müsakkale, yani lisana ağırlık veriyor. Okunması zor ama cezimli ise muhaffefe, muhaffeftir şeklinde söylüyoruz. Niye? Telaffuzu söylenmesi kolay olduğu için. El, ane örneğinde kelime-i muhaffefe derken hamim örneğinde, yani o mim örneğinde harfi muhaffefe, muhaffeftir diyoruz. Herhangi bir zorluk veya sıkıntı olmaz. Azıcık dikkatle bu konuyu da halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Tekrardan sizlere başarılar diliyorum. Videoların devamı gelecek. Herhangi bir eksiklik veya herhangi bir sıkıntı var ise arzu ettiğiniz, söylemek istediğiniz bana mesajda çekebilirsiniz. Yorumda yazabilirsiniz. Veya anlamadığınız yeri tekrardan anlatmamı talep edebilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Gününüz güzel geçsin. Ramazan-ı Şerifiniz bereketli olsun inşallah. Kalın sağlıcakla.